Bir okyanusun üstünden uçtuğunuzu hayal edin. Bir anda karayla olan iletişiminizin koptuğunu düşünün. Burası Bermuda Şeytan Üçgeni. Yüzyıllardır tekneler ve uçaklar onun bu şeytani geometrisinde kayıplara karışıyor. Peki bu tam olarak nedir? Bir hırçın dalgalar denizi mi? Bir hava girdabı mı? Esrarengiz bir elektromanyetik kuvvet mi? Yoksa sadece hayal ürünü mü? Bu gizemi çözmek için Bermuda Şeytan Üçgeni'nin derinliklerine iniyoruz. Atlas Okyanusu'nun berrak mavi suları rahatlamak için harika bir yer gibi görünür. Ancak görünüşe aldanmamak gerek. Bu cennetin içinde asla paçanızı kurtaramayacağınız bir tuzak olabilir. Bermuda Şeytan Üçgeni. Yüzyıllardır yüzlerce insan buraya gelip bir daha geri dönmedi. Bermuda Şeytan Üçgeni, Florida, Porto Rico ve Bermuda arasında bulunan bir nokta üç milyon kilometrelik bir alanı kaplıyor. Denizciler ve havacılar yüzyıllardır burada bir gariplik olduğunu söylüyorlar. Fakat Bermuda Şeytan Üçgeni'nin haritada işaretlenmesi ancak beş tane uçağın kaybolmasından sonra gerçekleşti. beş Aralık bin dokuz yüz kırk beş, beş tane T B M Avenger bombardıman uçağı Fort Lauderdale'deki askeri havaalanında rutin bir eğitim görevine hazırlanıyordu. Bu görevin adı Uçuş on dokuzdu. Emekli pilot David White, o gün Uçuş on dokuz takım lideri Charles Taylor'la beraber uçuş eğitmenliği görevini üstlenmişti.
Fort Lauderdale'e tayin edildiği sırada kıdemli eğitmenlerimizden biriydi.
He was one of our senior instructors when he was transferred up to Fort Lauderdale.
Hava açık, denizde durgundu. Fakat görevin henüz yarısındayken Taylor tehlikede olduklarını bildirdi.
And he said, my compasses are out.
Pusulalarım çalışmıyor dedi.
Well, for a compass to go out, it does happen sometimes, but not very often.
Bir pusulanın çalışmaması sıkça rastlanan bir durum değildir.
Uçuş denetçileri kuledekilerle konuşmaya çalıştı. Ama sinyalleri giderek zayıflıyordu. Birkaç saat sonra toplam on dört kişi taşıyan beş uçak da ortadan kayboldu. Kurtarma uçakları yolu, denizi ve gökyüzünü taradılar. David White da onlardan birindeydi.
We searched diligently several days, found nothing.
Günlerce her yeri aradık ama hiçbir şey bulamadık. Hiçbir şey.
Nasıl olur da beş uçak gökyüzünde kayıplara karışır? Teorilerden biri, tuhaf bir elektromanyetik kuvvetin uçuş takımlarının kontrolünü ele geçirdiğini söylüyor. Diğerleri ise uçakların tuhaf ve ölümcül bir elektronik sise maruz kaldığını iddia ediyor. Ya da uzaylılar tarafından kaçırıldıklarını. Kısa süre sonra buradaki gariplikler insanların ilgisini çekmeye başladı. John Quasar bu insanlardan biri.
I'm not interested in tragedies and accidents.
Ben trajediler ya da kazalarla ilgilenmiyorum.
I'm investigating the mysteries, those that went out and should not be back.
Ben esrarengiz olanların peşindeyim. Kaybolup geri dönmeyenlerle ilgileniyorum.
Quasar on beş yıldır Bermuda Şeytan Üçgeni ve Uçuş on dokuz üzerinde çalışıyor. U F O'lardan U S O'lara, yani tanımlanamayan sualtı nesnelerine kadar tüm şeytan üçgeni teorilerini bir kitapta toplamış. Bazıları uzaylıların sualtı araçları vasıtasıyla denizde seyahat ettiklerini düşünüyor.
They look like the aerial version, no fins, no anything, just a disc or an oval shape going underwater.
Tıpkı gökyüzündekiler gibiler. Yüzgeçleri falan yok. Yassı bir daire biçimindeler ve suyun altından gidiyorlar.
Kulağa mümkün değilmiş gibi gelebilir. Ama kırk yıl önceki bir olay akla U S O'ları getiriyor. Ve bu Bermuda Şeytan Üçgeni'nin en önemli olaylarından biri. Miami'de bir Aralık akşamı Dan Burak ve papaz Patrick Horgan, Witchcraft adlı tekneyle gezintiye çıkmıştı. Kısa süre sonra suda bir şeye çarptılar. Teknenin motorları durdu ve saat dokuzda Burak sahil güvenliğine haber verdi. Teknenin tam olarak nerede kontrolden çıktığı bir damacana vasıtasıyla belirlendi. Birçok can yeleği ve ekstra yüzdürme araçları olan Witchcraft'ın batması imkansız diye düşünülüyordu. Ama birkaç dakika sonra yardıma gelindiğinde Witchcraft bulunamadı. Enkaz ya da ceset de yoktu.
There is no explanation. That's why it's a mystery.
Bunun hiçbir açıklaması yok.
They were just sitting there waiting in a boat that could not sink.
Batması imkansız bir teknenin içinde öylece bekliyorlarmış.
Quasar'a göre bu üçgendeki gelmiş geçmiş en sarsıcı kayboluşlardan biri. Ama en büyükleri Amerikan gemisi Cyclops. Bu on dokuz bin tonluk kömür gemisi bin dokuz yüz on sekizde yola çıkıyor. Sıradan bir gemi değil. Kömür taşımak için uzun direkli vinçleri var. Yolculuğu yalnızca birkaç gün sürmüş olmalıydı. Fakat Cyclops doksan yıldır kayıp.
Hiç yardım çağrısı da göndermemiş. Arkasında iz bırakmadan kaybolmuş. Bu geminin kayboluşu Amerikan donanmasının en büyük gizemlerinden biri. Bermuda Şeytan Üçgeni gözlemcilerin aklını yıllardır karıştırıyor. Amatör pilot Bruce Gernon'ın hikayesinden üçgende neler olup bittiğini öğrenebiliriz. dört Aralık bin dokuz yüz yetmişte Gernon, Bimini yakınlarında uçarken dışarıda çok tuhaf bir bulut gördü.
It had silky edges to it.
Kenarları ipek gibiydi.
I went ahead and started climbing up, and it happened to be directly in my flight path.
İlerlerken önümde yükselmeye başladı. Tam da benim uçuş rotamın üstündeydi.
Bulutun içine girince birkaç dakika sonra aygıtları bozulmuş. Kısa süre sonra sisin onun üstüne çöktüğünü fark etmiş. Gernon gördüklerini bu çizimle anlatıyor. Tek kaçış yolu bu U şeklindeki açıklık olmalı.
So we went ahead and dove down, and, and then I noticed that the tunnel was getting smaller.
Biz de ilerleyip burnumuzu yere çevirdik. Sonra bu tünelin kapanıyor olduğunu fark ettim.
Her yerde beyaz ışıklar yanıp sönüyordu. Ama bu bir fırtına değildi.
And then all of a sudden, these strange lines formed all around the airplane, and they were like cracks, and I could see clear blue sky on the other side.
Sonra birden bu tuhaf çizgiler uçağın etrafını sardı. Küçük çatlaklara benziyorlardı. Diğer tarafta gökyüzünü görebiliyordum.
And I call these lines timeline, because I believe I was actually seeing the fabric of time itself.
Ben bu çizgilere zaman çizgisi diyorum. Çünkü bence gördüğüm şey zamanın ta kendisiydi.
Sonunda o tünelden çıkmayı başardı. Ama Gernon hala bulutların arasındaydı. Ve yolculuğunun en korkutucu kısmı henüz başlamamıştı. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin yüzlerce metre yukarısında pilot Bruce Gernon o bulutun içinden çıkmıştı. Ancak bu sefer de tuhaf bir elektronik sis diye adlandırdığı şeyin ortasında kaldı. Uçuş aygıtları hala düzgün çalışmıyordu.
Miami Kulesi, radar tespiti istiyorum.
Sonunda uçuş denetimcileri onun yerini tespit edip Miami yakınlarında olduğunu söylediler.
Olumsuz Miami Kulesi. Miami'nin en az yüz yirmi sekiz kilometre doğusunda olmalıyım.
Karayı gördüğünde Miami Kulesi'nin doğru söylediğini anladı. Florida'ya geri dönmüştü. Bruce seksen dakika sürmesi gereken bu uçuşun elli dakika sürdüğünü düşünüyor. Üçgenin içinde bir yerde otuz dakika kaybettiğini söylüyor. Bruce'un Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki tuhaf sisle ve bir zaman girdabının içinde uçtuğuyla ilgili hikayesi, üçgenin varlığına inananların ilgisini çekiyor.
The fog is the result of an electromagnetic field or charge gripping the aircraft, created by some uh, phenomena that is unique out there, whether the atmospherics, the humidity, the very presence of the ship or aircraft.
O sis, elektromanyetik sahanın ya da uçağın kontrolünü ele geçiren, sadece orada var olan atmosfer paraziti, nem ya da bir gemi veya uçaktan kaynaklanan bir yük sonucu oluşmuş.
Quasar, elektronik sisin sırrının sadece şeytan üçgeninin içinde değil, binlerce kilometre kuzeydeki Vancouver'da çözülebileceğini söylüyor.
Amatör fizikçi John Hutchison'ın derme çatma laboratuvarında. Hutchison yıllar önce evinde radyo dalgaları ve yüksek voltajla deneyler yapmaya başlamış. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çok önemli bir şeye rastladığını iddia ediyor. İnananların Hutchison etkisi olarak adlandırdıkları tuhaf bir fenomenler dizisi.
Now, it's all a matter of R F frequencies and electrostatic frequencies.
Bu tamamen radyo frekansları ve elektrostatik frekanslarla ilgili bir şey.
When I start generating all these different wireless mixed frequencies, things start to happen.
Bu farklı frekansları karıştırdığımda bir şeyler olmaya başladı.
Hutchison hiç ısı kullanmadan nesneleri havalandırıp metal çubukları jöleye dönüştürebiliyor. Ve bunların hepsini sıradan ev voltajıyla yapıyor. Elbette bu duruma birçok kişi şüpheci yaklaşıyor. Georgetown Üniversitesi'nde fizikçi olan James Mattingly de bunlardan biri.
I don't know what the effect is supposed to be.
Etkinin ne olduğunu bilmiyorum.
It's as though anything that happens in John Hutchison's house is the Hutchison effect.
Sanki John Hutchison'ın evinde ne olursa adı Hutchison etkisi olacak gibi.
And I don't know if this includes John Hutchison walking across the room.
Buna John Hutchison'ın evin içinde yürümesi de dahil mi bilmiyorum.
Is that a Hutchison effect? I just don't know.
Gerçekten bunu bilmiyorum.
Hutchison eleştirilmeye alışmış. Oysa kanıtı olduğunu söylüyor. Bu etkiyi görüntülemeyi başarmış.
And luckily we have four, about four instances of it um, happening with camera equipment.
Neyse, olayı tam gerçekleştiği anda kameraya kaydettik.
Hutchison olayı bizim de kayda almamıza izin veriyor.
Bu üniteyi çalıştırınca neler olacağını bilmiyorum.
I don't know what's gonna happen once I turn this unit on.
Bu alıcı vericiyi, şunu ve bir de diğer aleti.
When I get into the transceivers and that and the other equipment, then there could be a major effect happening there.
Büyük bir etki patlaması olabilir.
Eğer söyledikleri doğruysa elektronik bir sis içinde kaybolabiliriz. Bu duvar girintisinin içinde zincirlere asılı birkaç yüz kiloluk alet ve kenarları folyolu plastik bir kavanoz var. Hutchison buradaki voltajın insan sağlığına zararlı olduğunu söyleyerek ekibimizi geri çekiyor.
Arka odada durum nasıl?
Zincirler hafifçe titrese de kamera tuhaf bir oluşum göremiyor. Hutchison da voltajı yükseltiyor.
Voltajı biraz daha yükseltmeliyim.
Ve deney yarıda kalıyor.
I sense something wrong there.
Burada tuhaf bir koku var. Kırmızı alarm.
Uh-oh, red alert.
Plastik kavanoz yanıyor. Yani gösteri sona eriyor. Ama bu etkinin olmadığı anlamına gelmez. Sadece gözlemlemesi zor olabilir. Peki ya Hutchison'ın kendi çektiği videolar? Hutchison etkisinin iki saatlik bölümünü kapsıyorlar. Eriyen metal, uçuşan nesneler, elektronik sis. Madem tek gerçek delil bu video, öyleyse onu incelemek gerekiyor.
Tom Flynn ve Joe Nickell, Paranormal İddiaların Bilimsel Araştırması Komitesi'nin şüpheci araştırmacıları. Hutchison'ın videosunu inandırıcı bulmuyorlar.
So here's the seven up bottle clip.
İşte gazoz şişesi klibi.
Bunun nasıl yapıldığını biliyorlarmış.
And it's rocking, and off it goes.
İşte uçuyor.
It's so peculiar, so unlike what a human cameraman would normally do, that this bottle goes flying away, and the camera doesn't want to follow it.
Bu çok tuhaf doğrusu. Normal bir kameramanın bu uçan şişeyi takip etmesi gerekir. Ama kameraman şişeyi takip etmiyor.
Demek ki takip edemediğini düşünmeliyiz.
Orada bizim görmememiz gereken bir şey olabilir.
There might have been something up there that you wouldn't want to see.
Birinin bunu iplerle yaptığından şüpheleniyorlar. Hutchison ise deneylerinde ip kullanmadığını iddia ediyor. Ama Nickell ve Flynn bunu kanıtlayabileceklerini düşünüyor.
The Hutchison video was shot in what appears to be a garage or a basement workroom.
Hutchison'ın videosu bir garaj ya da bodrum katında bir atölyede çekilmişe benziyor.
That kind of background is very easy to lose the line against.
Bunun gibi bir arka planda ipleri kolaylıkla saklayabilirsiniz.
Rig this bottle so that I have a control.
Hileyi yaptım. Şişenin kontrolü bende.
Uh, it's fastened at the bottom and it's fastened at the top with filament.
Şişe altından ve üstünden bir iple bağlı. Biz buna kukla etkisi diyoruz.
And this is gonna be what we call the puppet effect.
Koyu renk pantolonumun önünde dururken misinayı görebiliyorsunuz.
Here you can probably see the fish line against my solid color trousers.
Ama ben kenara çekilince ipler de kayboluyor.
And yet if I step away quickly, the line vanishes.
Hazır olunca başlayalım Joe.
Whenever you're ready, Joe, let's start the wobbling. Okay, stand by to fly it.
Sallamaya başla. Evet tamam, uçurmaya hazır ol.
Nickell ve Flynn, Hutchison'ın zıplayan şişesini basit bir sihir numarasıyla taklit ediyor. Elektronik sisi de taklit edebilirler mi acaba?
What we've done first is to replicate the background light effect, which, as we can see from the uh, original footage, looks round and colorful and with a little highlight in the middle, much like a regular light bulb.
Önce arka plandaki ışık etkisinin aynını yapıyoruz. Orijinal filmde de gördüğümüz gibi yuvarlak ve renkli, tam ortasında bir parlaklık olan sıradan bir ampul.
So we put a regular colored light bulb on a, a little holder rig, and we're going to create the uh, semi-metallic fog with some expanded metal, initially a scrubber like you'd use in your kitchen.
Sıradan renkli bir ampulü küçük bir aletle sabitliyoruz. Böylece bir metal yardımıyla yarı metalik bir sis elde edeceğiz. Bu mutfakta kullandığımız bir bulaşık teli.
And we're moving it rapidly very close to the lens, which keeps it out of focus.
Onu merceğin üzerinde hızlı hızlı hareket ettirince seçemiyorsunuz.
And we're blowing a lot of light into it so we get some nice highlights onto it.
Ayrıca üzerine yoğun bir ışık tutuyoruz ki hoş bir parlama elde edelim.
And so we get this effect of a partly lighted, partly opaque unknown substance in front of the lens, and it acts very, very much like the electronic fog.
Böylece merceğin önünde biraz parlak, biraz mat, bilinmeyen bir şey beliriyor. Ve bu şey elektronik sise çok ama çok benziyor.
Bay Hutchison'ın yaptığı hiçbir şey, hiçbir şeyi kanıtlamaz.
Nothing Mister Hutchison has done is proof of anything. And he needs to demonstrate his effect in front of really credible scientists and under controlled conditions that rule out trickery.
Elinde kanıtı yok. Tek yapması gereken, yarattığı etkiyi gerçek bilim insanlarının gözleri önünde numara yapmasını engelleyen kontrollü koşullar altında sergilemek.
Peki bu tuhaf elektronik sis pusulalarımızı bozarak bize yönümüzü şaşırtabilir mi? Bermuda Şeytan Üçgeni'nin ortasında güçlü ve tamamen doğal olan başka bir fenomen yatıyor olabilir mi? Artık Cyclops, Uçuş on dokuz ve Witchcraft'a tarafsız bakıp bilimsel bir açıklama getirmenin zamanı geldi.
Bunların üçü de trajik hikayeler. Ama özellikle Witchcraft çok şaşırtıcı. Miami'nin ışıklarını görmek için çıktıkları bir gezintide tekne suda tuhaf bir şeye çarpıyor. Sonra da ortadan kayboluyor. Hem de sakince yapılan yardım çağrısından dakikalar sonra. Fakat Witchcraft'ın nerede olduğunu aslında kimse bilmiyor. Ve havada oldukça kötüydü. Yazar Larry Kusche, Witchcraft'ın kayboluşunun ardındaki gerçekleri araştırıyor.
So they were not at an exact position the way they said they were, which if they had been there, then then it would be more mysterious than it really was.
Söyledikleri gibi belirli bir yerde değillerdi. Orada olsalardı durum daha da esrarengiz bir hal alırdı. Hiçbir şey bulunamadı.
Nothing was ever found, and uh, it was stormy that night.
Ve o gece fırtına vardı.
Sahil güvenlik Witchcraft'ın imdat çağrısından on dokuz dakika sonra oradaydı. Böyle bir geminin bu kadar bir sürede batması nasıl mümkün olabilir? Hatta batması mümkün olmayan tekneden hiçbir iz yoktu. Bir U F O ya da U S O tarafından kaçırıldıkları iddiası enteresan olabilir. Ama denizde kaybolana da az rastlanıyor. Elverişli koşullarda bile. Jim No on üç yıldır Miami'de sahil güvenlik araştırma ve kurtarma uzmanı olarak çalışıyor.
A lot of the uh, area uh, encompassed by the Bermuda Triangle is uh, open ocean, hundreds of miles from uh, the nearest land or communications facility.
Bermuda Şeytan Üçgeni'nin büyük kısmı okyanus açıklarına denk geliyor. Yüzlerce kilometreyi kapsayan alanında iletişim kopukluğu yaşanmıyor.
Um, so it would be very possible to not know the precise location that a vessel or a, or a uh, boat or an aircraft went down in.
Yani bir tekne ya da uçak batmış olsa onun yerini saptamak oldukça kolay bir iş.
Bunun yanı sıra bir de Karayipler'den Atlas Okyanusu'nun kuzeyine kadar uzanan hızlı ve güçlü bir akıntı var. Bir gemi ya da bir uçak sulara gömüldüğünde kuvvetli rüzgarlar ve akıntılar enkazı ittirebilir ve bazen birkaç dakika içinde onu kilometrelerce uzağa taşıyabilir. Bu durumda kaybolan enkaz sanıldığı kadar da esrarengiz olmamalı. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde gerçekleşen kayıpları elektronik sis ya da uzaylılar gibi paranormal nedenlere bağlamak çekici gelebilir. Bunlara rağmen birincil sorumlu yine hava olayları.
Bermuda Triangle has a, a collision or convergence of several different types of weather and, and oceanographic uh, type situations.
Bermuda Şeytan Üçgeni alanında birbirinden farklı, birden fazla iklim tipi ve okyanuslara has bazı hava durumları var.
We have the jet stream coming in from the north, we have the trade winds coming in from the south, and then on the western border we have the Gulf Stream, which is in the water itself.
Kuzeyden gelen çok güçlü bir hava akımı, güneyden gelen şiddetli rüzgarlar var. Batı tarafında ise suyun içinden gelen hırçın bir akıntı mevcut.
Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kimsenin bilmediği şeyler oluyor.
Deniz hortumları, ani deniz fırtınaları gibi küçük ölçekli doğa olayları kısa mesafede gerçekleşebilir.
Stuff like waterspouts, uh, white squalls, uh, other types of small-scale phenomena that may only occur over a short distance, maybe a couple hundred yards, are never gonna be actually seen by anybody, uh, or forecasted by anybody.
Birkaç yüz metre içinde meydana gelirler ve kimsenin bunlardan haberi bile olmaz. Bunlar birden patlak verip birden kayboluverirler.
They just kind of pop up all of a sudden and they disappear.
Bu yüzden o an orada değilseniz asla ne olup bittiğini bilemezsiniz.
And so if you're not right there in the vicinity, you may never know that they occurred.
Bir deniz hortumu bir gemiyi küçük parçacıklar haline getirebilir. Bir uçağı da. Sonra hırçın bir dalga gelir, hızlı hareket eden ve on katlı bir bina yüksekliğinde olan ani dalgalar en büyük gemileri bile alabora edebilir. Ama hırçın bir dalganın on dört kişinin kayıplara karıştığı Uçuş on dokuz vakasıyla bir alakası olamaz tabii. Uçuş on dokuz ekibi deneyimli pilotlardan oluşuyordu. Gerçek şu ki ekip lideri bu uçuşun rotasını çizerken bir hata yaptı. Taylor yardım istediğinde ekip üçgenin içinde, Fort Lauderdale'ın doğusunda bir yerdeydi. Ama o onların daha güneyde, Florida Keys'de olduklarını sandı. Larry Kusche, Taylor'ın kafasının karıştığını düşünmüş ve pusulalarına da güvenmemiş.
And this is real typical when a person becomes lost or confused, and then their compass disagrees with what they see, they say their compass has failed.
Biri kaybolduğunda ya da kafası karıştığında kendi düşüncesiyle pusulası uyuşmaz. Ve pusulalarının yanlış yönü gösterdiğini düşünür.
Ekiptekiler de liderlerine uymuş. Sonra Kush'un araştırmalarına göre hava durumu daha kötüye gidiyor. Sonunda Uçuş on dokuzun trajik sonu insan hatası ve hava durumu işbirliğiyle belirlenmiş oluyor. Cyclops'un sonunu açıklamaksa bu kadar kolay değil. yüz elli metre uzunluğundaki bu gemi bin dokuz yüz on sekizde buhar olup uçmuş gibi görünüyor. Gemi tonlarca yük taşıyordu. Bazıları Cyclops'un dalgalara yenilmesinin çok kolay olduğunu söylüyor. Şiddetli bir fırtına yükünü kolaylıkla bir tarafa yatırıp gemiyi alabora edebilirdi. Ama sorun ortada fırtına olmaması. En azından herkesin onun battığını düşündüğü Bermuda Şeytan Üçgeni alanında yoktu. Peki ya gemi başka bir yerde olabilir miydi? bin dokuz yüz altmış sekizde Dean Hughes adlı bir donanma dalgıcı Virginia Norfolk'un yüz on kilometre doğusunda tuhaf bir enkaz buldu.
And he came upon this strange-looking ship with these huge derricks above them.
Uzun, kocaman vinçleri olan bu tuhaf görünümlü gemiye rastladı.
Yıllar sonra Cyclops'un fotoğrafını gördüğünde bunun aynı gemi olduğunu düşündü. Hughes'un gördüğü gemi Cyclops'un rotasından çok uzakta değildi.
Bu muhtemel keşfi duyunca Kuş hesaplamalara başladı. Cyclops'un oraya varmasının altı gün süreceğini fark etti. Barbados'tan dört Mart'ta ayrılmıştı ve enkaz yerine on Mart'ta ulaşmış olmalıydı.
Well, I did some searching of the weather records.
Hava durumu kayıtlarını inceledim.
I found that there had been a big storm at the time that affected a lot of the eastern coast.
O günlerde doğu sahilinin büyük kısmını etkileyen şiddetli bir fırtına varmış.
There were some ships out there that suffered some big damage.
Denizde büyük hasar gören gemiler olmuş.
Yine suçlu kötü hava durumu gibi görünüyor. Cyclops, Witchcraft ve Uçuş on dokuza tam olarak ne olduğunu asla bilemeyeceğiz. Ama bu gizemlerin peşine düşünce karşımıza bir gerçek çıkıyor. İstatistikler üzerinden konuşmak gerekirse, Bermuda Şeytan Üçgeni atmosfer olaylarından etkilenen herhangi bir su yolundan daha tehlikeli değil.
Kötü hava koşulları ancak o bölgedeyseniz kötüdür.
Bad weather is only a problem if you're in it. Because of the number of ships out here and the number of planes, the odds increase that sooner or later the probability of, of a ship or plane being in an area with bad weather increases.
Kaybolan gemi ve uçakların sayısını düşününce ister istemez akıllara bu garipliklere kötü hava koşullarının neden olmuş olabileceği geliyor.
Biz Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıpların çoğunu aydınlatsak da bu dava burada kapanmaz. Acaba bu üçgenin içinde kötülük yapmakla uğraşan bir güç mü var? Yoksa en esrarengiz alanların ardında sadece kötü hava ve kötü şans mı var?